Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dead Ahead Zombie Warfare serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama arkadaşlar hileli bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hilelisini yükledim. Aslında eski sürümün hilelisini yükleyecektim ki aslında eski sürümün hilelisini yükledim arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer videoyu izledikten sonra beğenirsiniz, like atmayı ve kanalımda eğer seversiniz abone olmayı unutmayın. Bakın zaten bayağı hile oldu belli zaten, saatlik 105.000 paradan falan her şeyden belli. Şöyle oldu arkadaşlar, 2022'nin 30 Ocak'ta çıkan hileli versiyonu indirdim. Ama gene de bu oldu arkadaşlar. Gene de bu hile oldu. Ben anlamadım. Normalde hani bu şu an biz Temmuz'dayız arkadaşlar ama hani bu Temmuz'un başına falan geldi. Ocak'taki hileli nasıl buna şey oluyor onu anlamadım arkadaşlar. Gerçekten anlamadım abi. Ya ben hileli yükledim arkadaşlar. Sizden taktik falan istemiştim ama sonra dedim yani taktikle de uğraşmayalım. Çünkü oyun kaşındı yani. O yüzden arkadaşlar bugün hileli bir şekilde sizlerle beraber oynayacağız. Şimdi şu da şöyle oynayacağım arkadaşlar. Şöyle işte birkaç şey var böyle. Jayla bu ya başlangıç paketinde gelen bir elemandı hatırlarsınız, böyle jopçu. Jopçu değil, elektrikle adamları çarpıyordu. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bunu nasıl aldım diye soracak olursanız bu normalde para isteyen bir şeydi. Yaklaşık 17 lira mıydı? 17.99 muydu? Oralarda bir şeydi. Ben o paraya bastığım gibi direkt bunu verdi arkadaşlar. Hiç para falan almadı benden. Jaylar iyi bir şey arkadaşlar. Ben şöyle bir şey, hilenin olayı şu. Oyunda hani asker bastıkça normalde enerjiniz azalıyor, hani cesaret puanlarınız azalıyor ama burada cesaret puanlarını hani adam bastıkça cesaret puanınız artıyor yani adam bastıkça fulleniyor, direkt 100 oluyor yani. Hiç inmiyor ve bekleme süresi de yok arkadaşlar. Hani böyle bir hani biraz daha geç mesela şunu biraz daha geç basıyorsunuz, şunu direkt basabiliyorsunuz. Mesela 4 saniye, o 2 saniye içinde basabiliyorsunuz 4 saniye olanı. Hani bekleme süresi yarıya geldi mi hemen hemen ya da çeyreğine geldi mi falan direkt basabiliyorsunuz. Zaten oyun için daha rahat anlayacaksınız. Şimdi bunu yükselt diye var arkadaşlar. Ben dur abi bir dakika. Ben Grinder'da falan yükseltmek istiyorum. O yüzden ya ama güç puanı hilesine ya yok arkadaşlar, güç puanı hileli değil. Neden bilmiyorum. Şöyle birazcık yükseltelim. Bu en son 3 level seviye miydi? 4 seviye miydi? Hatırlamıyorum. Şöyle biraz bir yükseltelim. 4 mü olsun? Tamam, 4 olsun. Paradan falan yanından sıkıntımız yok. Tüm zaten özel paketleri falan şimdi alacağım arkadaşlar. Yani hileli her türlü geçeceğiz. Çünkü öyle bir güçlü oluyoruz ki. Bu ne diyor abi? Takım gücü listesi. Bunları da yapmak istiyorum ama. Dur bakayım abi. Şimdi mesela Gelen falan var arkadaşlar. Geleni falan da size göstereceğim. Gelen falan böyle öldüğünde tekrardan hayata geri dönebiliyor ama zombi olarak değil, normal insan olarak. Şimdi Grinder'ı atayım abi, tamam mı? Grinder'ı atayım. Sniper'cı falan deneyeceğiz. Ondan sonra şu jeneratörü falan da size göstermek istiyorum. Polis abimizi de bir çıkaralım. Sniper falan kalsın.
Tamam, Molotov kaldı bir tane göstereceğimiz. Farklı olarak ama göstereceğimiz hepsi. Molotov'u diğer oyun gösteririz. Şurada özürlerimizi falan alalım. Arkadaşlar hileye bastım. Direkt hileye bastım. O yüzden. Çünkü gerçekten saçma oldu ve şuradan arkadaşlar siyah bir boya geldi ve şerif şeklinde arkadaşlar. Bu işte o elektrikli joplu abi aldığımızda bu geldi. Şimdi otobüs yükseltelim, otobüs yükseltelim. Aynen öyle. Otobüsümüz biraz güçsüz ama tabii buna set falan çekmek lazım. Tedarik telaşı falan oynayarak boya falan kasabiliyorsun ama neyse arkadaşlar artık böyle devam edeceğiz. Nasıl olacak? Yani gene ben hilenin dozunu çok kaçırmamaya çalışacağım çünkü o zaman çok saçma oluyor. Hilenin dozu çünkü o kadar şey ki hilenin dozunu kaçırdığınızda öyle bir kaçırıyorsunuz ki fena oluyor. O yüzden L9'dan başlayalım arkadaşlar, size göstereceğim. Şöyle bir şey arkadaşlar ben size göstereyim. Bundan sonra da arkadaşlar farklı bir oyun videosu gelecek. Yani bugün Ortada 1 gelmeyecek. Ortada 1 bir gün daha bekleyecek. Evet şimdi arkadaşlar bakın. Bekleme süresinde ya şu sniper mesela. Sniper ama böyle basabiliyorum. Çeyrene falan geldi mi basabiliyorum. Şimdi Gilan'ı basalım abi. Çok hilenin dozunu kaçırmadan oynamaya çalışacağım işte. Ama bak hala sığır oğlu sığırlar hileli de bile bizi rahat bırakmıyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu öndeki elemanlar iyi ama o tek yediler. Tabi biz yükseltmedik. Bak öldü. Tekrardan dirildi arkadaşlar gelen. Şu şöyle bir şey. Bunu atıyorsunuz donuyorlar arkadaşlar. Yani donuyor gibi bir şey. Yavaşlıyorlar bayağı. Yani hareket edebiliyorlar ama. Şu Jobcu abi de gösterelim arkadaşlar. Jobcu abi şöyle. Bakın. Geliyor. Bakın hemen gidiyor gidiyor gidiyor. Bakın Jobcu abiye bakın. Gördüğünüz gibi elektrikle çarpıyor. Görüyor musunuz? Elektrikle donuyor birkaç şeyliğine. Tamam abi bu hayvan hala oyun gerçekten yani çok terbiyesizlik yapıyor. Hilede bile tamam göstereceğimizi gösterdik. Arkadaşlar jeneratörü de birazdan göstereyim. Jeneratör 25 puan arkadaşlar. 25 puan 25 puan belirli zaman aralıklarında size enerji puanı veriyor. Cesaret puanı veriyor, öyle söyleyeyim yani. Abi hala direniyorsunuz ya. Vallahi oğlum bak otobüs. Aman hiç uğraşamam, bunu daha sonra yaparız. Jeneratörü şöyle bir koyalım arkadaşlar. Jeneratörün tabi belli bir şeyi var. Ömrü var. Oğlum bak hala otobüse vuruyorsunuz. Ay, ayıp ya vallahi. Siz bir donun ya. Şimdi birazdan cesaret puanı verecek arkadaşlar bakın. Jeneratöre bakın gördüğünüz gibi ama 7 canı da gitti. Yani belirli bir şey oluyor. Arkadaşlar bunlar hala. Şu bölümü şu şekilde geçelim. Ben adam gibi bir deste yapacağım zaten arkadaşlar. Adam gibi deste yapacağım. Şunları bir gebertmemiz lazım. Yani sniper'ları, yani sniper kadınları değiştirsem ona emin değilim. Yani onun yerine kadın polis falan alsam mı? Bilemiyorum. Kan puanı hileli aslında, aynen kan puanı da hileli arkadaşlar. Bakın böyle atabiliyorsunuz. Kan puanı da direkt artıyor yani.
Kullandığınızda abi yalnız hala yani bölümü geçme diye oyun uğraşıyor. Seviye 1 tabii adamlar, anlarım da. Her türlü geçeceğiz arkadaşlar. Hileyle oyunu her türlü bitireceğiz. Çünkü oyun böyle istiyor yani, yapacak bir şey yok. Ben ister miyim sanki böyle hileli bitirelim ama yani ben de üzülüyorum mesela hileli bir oyun oynadığımız için ama yapacak bir şey yok. Full bunlardan spam yapacaksınız arkadaşlar. Öyle zaten bir şekilde geçiyorsunuz. Aha gördüğünüz gibi adamın içinden geçtik bile. Ya bak bunlar hala benim adamları öldürme peşinde aptallar. Bakın jeneratörler falan böyle arkadaşlar, bayağı hoş şeyler aslında yani oyunda normal hilesiz de kullanılabilecek ama hileli de hiçbir işe yaramıyor. Yani biz bu bölümü nasıl geçemiyoruz hala şu zamana kadar anlayamış değilim, emin olun. Tamam artık bölümü bitirelim. Ama her türlü bölümü bitireceğiz arkadaşlar çünkü hani sürekli spam yapabiliyoruz. Özellikler hiçbir işe yaramıyor. Yani daha doğrusu özellikler derken bu işe yarıyor. Bu ateşli işe yarıyor. Bidonla aynen abi. Enerji bidonuyla mavi bidonla o mor olan bir işe yaramıyor. Mor olan hızı falan arttırıyordu. Öyle bir şey yapıyordu. Ben bilmiyorum. Belki onun tam olayını ben çözemediydim ama. Öyle arkadaşlar. Kırmızı işe yarıyor. Hasarını falan arttırdığı için iyi bir şey. Şimdi. Konum mu açtık? Aha yeni konum. Yeni konuma gitmeyelim arkadaşlar. Buradan da deneyimlerimiz gelmiş abi. 9 level olduk. Deneyemediğimiz adamları sizlerle beraber bence deneyelim arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bu Wither'ı biliyorsunuz zaten. Wither çok aslında iyi bir eleman ama yani ona gerek yok. Yani bu neydi bunun ismi? İsmini unuttum. Adamın ismini unuttum. Carlos ha. Carlos Reis'i alalım. Hatta Carlos Reis'i 3 seviye yükseltelim. Şöyle Carlos Reis 3 seviye olsun. Aynen oldu. Carlos Reis'i bir deneyelim. Tabii bu şeylere menzil hasar falan abi 4'e çıktı. Görüyorsunuz değil mi? Bak bunu nasıl, ben bu oyunu nasıl hilesiz bitirdim? Menzili hasar kaç? 3 level arttırıyorum. Ama sadece ve sadece abi menzili hasarı bir tane artıyor. Yani böyle bir rezillik olamaz. Siz zaten anlamışsınızdır. Aynı setten bir şeyler yapmam gerekiyormuş. Mesela atıyorum mesela bunun doğduğunda takımı güçlendirir. Bunu nasıl alıyoruz? Vallahi inanın unuttum ama galiba şeydi. Bu arada işte kıyafetlerini falan da alabiliyorsunuz hiçbir şey ücretsiz bir şekilde. Bence her şeyden önce arkadaşlar biz mağazaya bir gidelim, tamam mı? Mağazadan arkadaşlar bakın. Seçkin birim var. Yani soygun paketi var arkadaşlar, bakın. Onu alalım arkadaşlar. Baştan bir alalım. Bu arada burada deneyimler önemli. Deneyimler yine alalım abi.
Seni de alayım ya zaten. Şöyle bir şey. Para almaya çalıştığınızda arkadaşlar şöyle oluyor bakın. Normalde mesela atıyorum 35 liraya bakın. Gördüğünüz gibi direkt alabiliyorsunuz. Burada da geliyorsunuz, o dolarlarla buraya alabiliyorsunuz. Yani anladınız, anlamışsınızdır zaten. Arkadaşlar ben bunu 500 dolara soygun paketini alıyorum, tamam mı bak. Bunu aldık. Bunu deneyeceğiz şimdi. Austin seçkin. Ve arkadaşlar benim en sevdiğim paket abi. Hem de en pahalı paket bence bu oyundaki. Savaş alanı tüm müfettik birimleri yükseltir falan. Bu lider falan da abi bayağı tankı var. Flamethrower'cısı falan var. Bunu da arkadaşlar 925 dolara alıyorum abi. Aynen öyle. Satın alıyorum. Bu geldi. Liderleri geldi. Tamam mı? Tarayan geldi. Asıl benim en sevdiğim eleman bu zaten. SWAT. Bir de bu yakan da çok iyi abi. Bu da kaynakçı gibi. Zaten Flamethrower biliyorsunuz zaten. Sonra sirk paketi arkadaşlar. Burada da 3 tane manyak adam oluyor. Eleman oluyor. Bunları da satın alıyorum. Ve son bir tane paketimiz kaldı. Orada da asker alıyoruz arkadaşlar. Sav falan filan bilmem ne bir şey. Ajan paketi de vardı. Ajan paketini de satın alıyorum arkadaşlar. Hepsini alacağım. Abi bu ajan paketi çok iyi. Ve özel kuvvetler paketi arkadaşlar. Son olarak askerimizi de alıyoruz arkadaşlar. 500 dolara. Gel bakalım reis. Bunun boyasını ben kullanırım. Bunun boyası bayağı iyi çünkü. Ve arkadaşlar alacağımız başka bir şey kalmadı. Yani bunlar var. 213 dolara alalım. <clears throat> Bu bölüm birazcık daha böyle size bir şeyleri gösterme videosu olacak. Diğer video gerçekten seriye devam edeceğiz. Adam gibi seriye devam edeceğiz. Mesela arkadaşlar of bayağı da şey birikmiş ya. Ben şu ajanları almak istiyorum. Ajanların şöyle alacağım, tamam mı? Belanı vermeyeyim abi. Sonra gideceğim, gideceğim, gideceğim. O SWAT paketini deneyemeyiz abi. Şu elemanı da bir deneyeceğim. Farklı pakette oldukları için şunları da bir deneyeceğim. Ondan sonra gideceğim. Bunu alayım. Bunları tek seferde deneyeceğim. Dur abi bir dakika. Molotov kokteyli falan var. Carlos'u da denemek istiyordum. Doğru. Carlos'u da şöyle deneyelim. Bir de şu Joplu abinin yerine bir şey alırız. Onun yerine de ne alırız biliyor musunuz arkadaşlar? Asker abi alalım. Asker abi alalım aynen. Hatta ben bunu yükseltebiliyor muyum? Birim seviye yükselt. Ne? Bu nasıl yükseliyor arkadaş? Aa, bunu zaten hasar az. Bunu nasıl yükseltebiliyoruz ya? Bir dakika, bu özel askerlerde bir değişik bir şey var. Seviye bir yükselt. Yükseltemiyorum. Eşleşiyor. Garipmiş. Öldüren rastgele bir muharebe eşyası düşer. Aynen abi, çok güzel. Bu da asker arkadaşlar ve bunların başka kostümleri yok zaten. Bir de bunlarda mesela şey var. Ajanlarda arkadaşlar. Birim savaş başına anında kullanılabilir. Yani savaş ilk başladığınızda tek seferlik ilk direkt kullanabiliyorsunuz. Hareketsiz zombiler silah sesine çekilmez. Bunu tam anlamadım ama galiba bu şey arkadaşlar. Adamlar vuruyor ya, hareketsiz zombiler yani direkt saldırmıyorlar bunların üstüne susturucu silah olduğu için. Bir seferde iki birim savaşa giriyor, böyle bir şey var.
Aa, ben burayı izleri yükselteceğim. Bunları çünkü güzel. Tamamdır. Bir geliştirelim. Hop, çok güzel abi. Kaç arttı? Menzil hasar 1 artıyor. Görüyorsunuz yani. Siz kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Benim artık hiçbir şey dememe gerek yok. Şu elemanı da bir yükseltelim. Bakalım sen nasıl bir elemansın da. Diğerlerine güç puanı kalmazsa kötü olur gerçi. Gerçi yapacak bir şey yok abi. Diğerlerine güç puanı kalmazsa benim yapabileceğim bir şey yok. Güç puanı hilesi var mı bilmiyorum arkadaşlar. Bir tane yer var. Sürekli oraya bir tane tedarik telaşı var birinci konumda. Onu sürekli, sürekli oynayıp oradan alabiliyorsunuz da güç puanı. Neyse biz onlarla şimdi uğraşmayalım arkadaşlar. 63 falan kolay var. 60. Biz 60. görevi görmemiştik sanki değil mi? 60. görev yok olmuştu, bir şey olmuştu. Seri adam gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü hani diğer türlü olmuyordu. Abi direkt kullan şunu, bakalım nasıl şeylermiş. Abi efsane. Geliyorlar. Ama çok dibine girdi bunlar ya. Oo. Tarıyorlar valla. Ama asker abi adamlarımı öldürdüler. Oğlum bak atarım sizin üstüne silah şeyi, özel harekatı. Allah. Efsane geliyor, efsane geliyor ve efsane geldi. Arkadaşlar efsane gel. Allah belanı versin. Her şeyime tek atıyorlar hala. Oğlum yavaş lan biraz. Tamam tamam tamam. Sizlerle ciddi oynayacağım, tamam. Bunlar arkadaşlar harbiden adi köpek. Bak size şunu söyleyeyim, adi köpek bunlar abi. Bunlara hileyle anca güzel bir cevap verirsiniz. Şunu basalım. Bunları bir basalım. Asker abi basalım. Asker abi maalesef basalım. Carlos gelsin bakalım. Carlos nasıl? Yani Carlos havalı. Carlos'u sevdim. Abi özel yere özel harekat geliyor. Özel adam geliyor. Yok öyle bir dünya. Hemen geçemezsiniz artık. Öyle bir dünya yok kanka. Öyle bir dünya yok. En kötü adamlarımı öldürürsünüz. Adamların içinden geçersiniz. Ama otobüse vuramazsınız. Öyle bir dünya yok. Kanka öyle bir dünya yok. Tabi silah kullanamıyor, minigunlu silah. Ha, şimdi kullanabiliyoruz. Hadi tara oğlum hepsini. Acıma, hiçbirini acıma. Hepsinin kafasına patladı. Abi efsane değil mi yalnız ya? Çok güzel arkadaşlar. Bir de çok hızlı bak şu asker. Hayır, otobüse vurmak yok. Otobüse vurmak yok. Carlos çok iyiymiş. Carlos'u çok hoşuma gitti abi. Ne şey, ajanları yolla. Geleceksin illa otobüse vuracaksın değil mi ya? Vurursan vur, onunla değilsin zaten. Bak yakın dövüşleri de çok iyi askerin, fark ettiyseniz. En azından maksat bir 4-5 bölüm geçelim ya bu artık. Hani hiç geçemiyorduk. Artık geçiyoruz. Tabii ben belli bir deste yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Yani hani güzel bir deste yapacağım ki öyle devam edelim. Carlos iyi ama Carlos tarıyor bak. Carlos hoşuma gitti ama. Hasar az. Hasarı fazla olsa net Carlos alırım bir desteği.
Aa baksana Carlos çok iyi aslında. Oğlum bak azıtıyorsunuz ama bak azıtmayın lan, sapık mısınız lan siz? Zaten dünkü videoda bayağı sinirlendirmişlerdi beni. Güzel bir deste yapana kadar şu an biraz işkence çekiyor olabiliriz arkadaşlar. Ya da öyle gözüküyor da olabilir, bilmiyorum. Belki de çok rahat adamın içinden geçiyoruzdur şu anda. Evet, adamların içinden geçtik. Artık bu kadar askeri de yenemezsiniz herhalde yani. Hani lütfen yani. Abi şu soyguncular da çok iyi. Onları öldürünce para geliyordu, doğru. Evet, oyun biraz kasmaya başlıyor bir yerden sonra arkadaşlar. Bu normal tabii. Oğlum vallahi ne uğraştırıyorsunuz? Dalgaya kadar uzattılar. Vallahi dalgaya kadar uzattılar. Acele et, tamam biliyorum biliyorum. Yeni gösteriyorum da ya Allah'ım. Tamam arkadaşlar bu bölümü geçtik de abi şunu bir basalım ya. Şunları basarız artık oyun içi. Abi neye uzadı? Ve arkadaşlar görev 60'ı evet. Yapacak bir şey yok. Bir tane hasar geldi artık. Yapacak bir şey yok yani. Yani görüyorsunuz arkadaşlar şimdi hilede biz bu kadar zorlanıyoruz ki hilesiz de yani zaten gördüğünüz dün zaten 3 bölümdür işkence çekiyoruz zaten. 11. bölümden itibaren işkenceler çekiyoruz yani. Olmaz yani lütfen. Yani emin olun bak var ya şu ben şu dünyada abi hileyi son çare olarak gören insanlardan sonuncularından biriyimdir. Neden? Çünkü inanın hileyi sevmiyorum ama abi mecbur bırakırlarsa da böyle yapabilirim tabii. Yapacak bir şey yok. Şimdi abi SWAT paketini denemek istiyorum ama SWAT paketini sona mı saklasam? Şu delilere mi denesek? Şu delileri deneyelim dur. Sen gel. Tamam mı? Sen geliyorsun. Bu arada bizim gardiyan açılmış ya. İyi, gardiyan açılması iyi bir şey. Sonra siz ikiniz geliyorsunuz. Kızın yanına. Sonra sen geliyorsun kanka. Soyguncu da kaldı bizde. Aa, bu da bayağı havalı olmuş baksana. Bunlar işte üniversite sınıfındakiler hiç zombiye dönüşmüyordu arkadaşlar. Öyle bir şey okumuştum onların arası şeyinde hakkında. Bilgi işi yaparken. Bunları yükseltmeyeyim. Yani bunlar zaten bilmiyorum. Belki bunlar sürekli kullanabilir miyim soytarıları bilmiyorum da. Ben bu video dışında güzel bir deste yapacağım. Birkaç gün sonra gelecek videoda adam gibi ilerleriz arkadaşlar artık yani lütfen. Aha bu bölüm kolay ya. Bu bölüm kolay baba. Ne yapıyor bunlar mesela? Biri manyak gibi önüne girdi. Oo.
Testereyle kazıyor. Ama kanka çok da iyi kazamıyorsun. Ama seviyen düşük yani. Senin de hatan değil. Düşmanı geri düşüren hızlı ve tehlikeli bir zombi. Keşiş. Bak biz bu zombiyi şeyde Çinli yerde görmüştük ve aslında burada geliyormuş. Yani biraz da ilerleseymişiz. Hatta bir tık daha ilerleseymişiz. O bombası mı var bunun? Abi bombası olduğunu bilmiyordum. Abi şu dombalakları patlatalım, çok iyi. Vallahi o tompikleri patlattığımız iyi oldu. Abi özel harekatları, özel adamları sal. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben abartmadan bölümlere geçerim diyordum da bunlar mecbur bırakıyor. Fazlasını mecbur bırakıyor beni ya. Baksana abi adamlarımı sürekli öldürüyor bu çakallar ya. Bombası iyiymiş ama. Bak bombasını sevdim. Oo sürekli bomba geliyor. E bu çok OP bir şey o zaman. Ya ay an yani şimdi küfür ettireceksiniz ya. Vallahi bu ne oğlum? Otobüs hasar gelmiyor yalnız, fark ettiyseniz hala otobüs iyi duruyor. Abi baksana ölmüyorlar ya çakallar. Testereyle gel şunları kes oğlum. Yani şu hileyle de geçemezsek ben bu oyuna var ya tükürürüm ya bu arada. Abi otobüs hasar, Allah'ım. Gerçekten öldük mü? Gerçekten öldük mü? Hileyle gerçekten ölebiliyor muyuz? Ya vallahi. Arkadaşlar oyunun rezaletini görüyorsunuz. Oyun tam bir şerefsiz ya. Yani bu kelimeyi demem gerekiyor yani. Şimdi bu oyuna bu kelimeyi demem gerekiyor. Oyun tam bir şerefsizlik yapıyor yani. Böyle bir şerefsizlik yok yani. Arkadaşlar kusura bakmayın da öyle. Hani abiden SWAT paketinde denedikten sonra adam gibi deste yapalım ya. Vallahi bu ne abi? Flamethrower'cı gelsin. Sonra tarayan eleman gelsin. SWAT. Hepsi sıra SWAT diye mi geçiyor? Yo bu Soldiers diye geçiyor. E şu ne diye geçiyordu? Flamethrower. E şu normal SWAT, bu da lider o zaman. Cap. Aynen öyle. Aa bunlar sınıflar. Aa bir dakika ya. Aa bunun normal insan hali varmış. O çok iyi abi. Bunların normal insan hali var. Bunu farklı. Aa gerçek bak yüzü böyle falan böyle. Bu kendini saklıyor. Tarayan elemanla liderin şeyi var. Gerçek yüzlerini falan yapmışlar. Burada abi bu bayağı iyi. Düşmanı ateşe verebiliyor. Yüksek ateş oranı bayağı iyi. Zehir direnci falan. Bunun da yakın dövüş koruması falan vardı. Yok.
Kurşun direnci ağır. Öldükten sonra zombi olmama şansı, zehir direnci falan. Hepsinde zehir direnci vardır herhalde. Sonra arkadaşlar asker dursun. Asker hoşuma gitti ama asker yükseltemiyorum abi ve böyle dursun yani. Tamam. Ya şu level hilesini nasıl yapacağım inanın bilmiyorum ya. Arkadaşlar acımıyoruz bu bölümü geçtikten sonra. Ya valla bu rezalet oyun harbiden yani neyse artık birkaç bölüm geçebiliyoruz artık yani ona şükrediyorum. Aha adamları sal sal hepsini sal. Özel adamların hepsini sal. SWAT'tan hepsini sal. En geçi de 30'luk olan şeymiş. Tarayan elemanmış. Oo çok fena gidiyorlar ha. Yalnız bunlar bence işi halleder direkt. Çok iyiler çünkü. Oh yakıyoruz falan. Abi yalnız çok iyi. Ama oğlum bak abi gene geldi bunlar hayvan oğlu hayvanlar ya. Abi gene öldük deme ya. Gene öldük deme oğlum artık. Gene öldük. Oğlum utan lan biraz kendine. Utan lan biraz kendine. Zaten yaptığın güncellemeden dolayı rezalet oldum. Gerçekten hileyle alamıyor muyuz? Yani abi dalga mı geçiyorsun ya? Tankın içinden geç. Allah'ım yarabbim. Biraz vurun şuna ya. Arkadaşlar ben böyle bir rezalet görmedim abi. Çık ya çık çık. Çık. Tamam oynamıyorum ya. Ananız Allah Allah. Çok da şeyindeydi. Tamam oynamıyorum oyunuzu ya. Vallahi arkadaşlar vallahi güzel bir destek. Güç puanı hilesi yok mu abi bu oyunda? Güç puanı hilesi lazım bana en çok ya. Yok abi. Güç puanı hilesi yok yani. Eğer biliyorsanız bir yerde güç puanı hilesi falan. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de ona göre hareket edeyim. Güç puanı lazım çünkü bana. Bunlar ne abi? Bunlar ne ki ya? Aynı setten mesela olduğunda mesela atıyorum kafadan aynı setten 3 tane şey lazımdı. Adventure, Adventure. Mesela bu da Adventure olsa. Mesela şu 3 Adventure tamam mı? Mesela bunu yükselttiğinde 3 aynı şey yap. Hayır bu değil. Mesela aynı setten olduğunda ne oluyor? Tamam yükselt. Tamam geliştir diye. Aynı setten hani 3 tane bonus almak için aynı sette 3 şey yap bilmem ne bir şeyler söylüyorlar ya. Tüm SWAT biriminin doldurma hızı bonusu alır. Mesela buna ben bu adama bunu verdiğimde. Mesela nerede o şey? Bıçağı şuraya veriyorsun.
Kuşan dediğimde bu adam özel yeteneği açılmadı abi. Bu özel yeteneği nasıl açılıyor merak ediyorum açıkçası yani hani. Arkadaşlar bunu bilenler yoruma yazsın yani eğer biliyorsanız arkadaşlar bu özel şuradaki mesela şu şeyler nasıl açılıyor yoruma yazarsın sevinirim ya da şöyle yapmamız gerekiyordur belki adamın seviyesini full yaptıktan sonra belki oluyordu da bilmiyorum arkadaşlar, neyse ben size bu video zaten göstereceğim göstereyim. Molotov'u göstermedim. Molotov'u da diğer videoda gösteririz. Göstereceğimizin hepsini gösterdik arkadaşlar. Güzel bir videoydu ama harbiden gene de oyun hala terbiyesizlik yapmaya devam ediyordu. Hileyle devam edeceğiz arkadaşlar. Ben hileyle oynadığımı üzülmüştüm aslında ama yani acımayacakmışsın demek ki bu oyunu arkadaşlar. Güzel videoydu. Bundan sonra farklı bir oyun. Küçük bir farklı bir oyunu gelecek arkadaşlar. O bir farklılık olsun diye öyle bir video gelecek arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu videomuzda sonuna gelelim. Bu videomuzda arkadaşlar tüm paketleri aldık. Oyunda alınabilecek tüm hani asker olarak paketleri aldık. Bu görünümler falan var ama yani bunu da alayım. Aldık arkadaşlar ve birkaç böyle 3-4 bölüm falan geçtik. Biraz böyle artık ilerleyeceğiz. Güzel bir deste yaptıktan sonra zaten daha da kolay olur. Şey de yapabilirim hani. Şöyle de yapabilirim. Mesela şunları alırım. Şunlardan bunu alırım. Ondan sonra şu jopçu abileri alırım. Kürekliyi alırım. İşte şunu alırım falan. Full üst, adamın üstüne koşanlardan geleni falan alırım. Hepsini böyle tek bir desteğe donatsam hepsini sürekli sürekli salarım. Hepsi içinden geçer ama o zaman oyunun bir anlamı kalmaz. O yüzden öyle yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bir de eğer güç puanı hilesini biliyorsunuz abi. Güç puanı şuradaki. Çünkü bana en çok güç puanı hilesi gerekli. Yorumlara yazın. Eğer video beğendiyseniz like atmayı ve kanalımda eğer seversiniz ve sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.